Millet iradesinin tecelli ettiği yüce çatıdan hepinize merhaba. İktidara diyoruz ki bu meclise bu millet milyarlarca lira para ödüyor. Gelin buraya kardeşim, işinizi gücünüzü düzgün yapın. Yasa getiriyorsunuz, gelin hiç olmazsa oylamalara katılın. Biz bunu deyince tabii zannettik ki gelecekler. Az önce bir yoklama istendi. Fakat daha önceden olduğu gibi yine aynı şey yaşandı. AKP sıralarından sahte pusula verilmiş. Yani başkaları adına imza atılmış ve sahte pusula verilmiş. Biz de sorumlu muhalefet olarak gittik, teker teker denetledik. Gördük ki geçen seferde olduğu gibi sahtecilik yapmışlar ve görmüş olduğunuz meclis kapanıyor. AKP sıraları terk ediyor ve görmüş olduğunuz şekilde meclis kapanıyor. Sahte oy vererek meclisin çalışıyor gibi gösterilmesi için çaba harcayan güruhun halini görüyorsunuz. Bu manzarayı, bu sahtekarlığı ve meclisin kapanmasına vesile olan bu yapıyı ve bu tabloyu yüce Türk milletine şikayet ediyorum.
Sayın Yusuf Beyazıt.
Bir sahte oyla düştü bu iş.
Sayın Yusuf Beyazıt yoksa
Bir sahte oyla düşürdünüz ya.
yok. Yok. Tamam. Sayın milletvekilleri, toplantı yeter sayısı yoktur. Yapılan ikinci yoklamada da toplantı yeter sayısı bulunamadığından alınan karar gereğince kanun teklifleri ile komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için 26 Haziran 2025 Perşembe günü saat 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.